Selamlar efendim. Bir haftayı geride bıraktık. Geçmiş olsun. Az önce Amerika'da P C E verilerini aldık. Bu biliyorsunuz bir enflasyon verisi. Kişisel tüketim harcamalarının yıldan yıla artışını bize gösteriyor. Onunla başlayalım. Az sonra, ondan sonra Türkiye'ye geleceğim. Ve e, Fed'in favori e, göstergelerinden bir tanesi. Yani karar alırken buna bakıyor. Bu anlamda da beklentilerin bir tık altında gelen bir veri oldu. Ee, hemen size detaylarını da söyleyeyim. Çünkü önemli şeyler var. Ee, yüzde iki nokta iki yıllık yüzde iki nokta iki. Zaten iki enflasyon hedefleri var biliyorsunuz. yüzde iki nokta ikiye gelmişler. Onun için geçen hafta gördüğümüz o elli baz puanlık faiz indirimi aslında bununla biraz bağlantılı. Ee, şimdi bu şeyin tweetinden okuyorum. Nick Timiraos. Size daha önce bunu tavsiye etmiştim. elli baz puanın haberini zaten ondan almıştık. Fed'in bir şekilde medyadaki ayağı, yani sığdırılmak istenen bilgiler ondan sızıyor. Nick Timiraos. Ee, diyor ki bu yüzde iki nokta iki olan P C E yüzde üç nokta dörttü geçen sene, iki sene önce yüzde altı nokta altıydı. Yani nereden nereye geldik diyor. Ama çekirdek enflasyon, çekirdek P C E yüzde iki nokta yedi. Bu da işte bir yıl önce, iki yıl önce yüzde üç nokta sekiz ve yüzde beş nokta dörtmüş. Daha da ilginci bu e, yıllık ya, son on iki ayı veriyor. üç aylık, son üç aylığı yıllıklandırdığımızda çekirdek yüzde iki nokta bir yapıyor. Manşet de, yani benim size en başta iki nokta iki dediğim şey üç ay yıllıklandırdığımızda yüzde bir buçuk yapıyor. İşte bunların hepsini bir araya getirdiğinizde aslında Fed'in, e, Amerika'nın bu enflasyonla mücadele konusunda artık sona geldiğini, işte bu faiz indirimlerinde bununla beraber olduğunu düşünebiliriz. Dolayısıyla benim zaten görüşüm bu konuda dünyanın bundan sonra enflasyon gibi bir bela değil, bunun yanında, bunun dışında e, büyüme gibi bir, büyüyememe gibi bir ya da işte ülkelerin birbirleriyle olan ticaret problemlerinden kaynaklı bir sorun vesaire çıkarsa çıkar. E, tabii bunun biraz enflasyon etkisi olur mu? Olsa da yine de öyle bir e, durum var ki, hemen o konuya da geçiş yapalım. Çin'de öyle bir problem var ki e, bu problem uzun yıllar bizimle devam edecek ve yüksek kapasite, kapasitenin üzerinde üretimi dünyaya ucuz mal e, arzına devam edecek. Bu da enflasyonu aşağı çekecek. Kaldı ki kendi talepleri de düşük olduğu için izliyorsunuz işte petrol fiyatları bir türlü belini doğrultamıyor. yetmiş doların etrafında gezinip duruyor ki biz seksen dolarları daha önce biliyorsunuz hep norm olarak alıyorduk. Düşük petrol fiyatı da dolayısıyla dünya enflasyonunu aşağı çeken unsurlardan bir tanesi. Çin demişken özellikle tabii ki o tarafa e, giriş yaptım. Bu hafta, hafta başında Çin'in Merkez Bankası'ndan muazzam e, önlemler geldi ya da işte bir paket açıklandı, öyle söyleyelim. Genişlemeci, işte stimulus paket, yani biraz daha iştah açıcı, ekonomiyi açıcı, e, tüketimi özendirici bir takım önlemler alındı. İşte bunlar nedir? Faizler düşürüldü. E, daha rahat konut kredisi kullanmanın önü açıldı. Hatta borsa için bir e, fon oluşturulup oradan hisse senedi alımına ilişkin bir takım önlemler alındı. Buradaki ana amaç işte o faizlerin düşmesi, Z K'ların zorunlu karşılıklarının düşürülmesi vesaire vesaire.
Yurt içindeki yerleşiklerin tüketim iştahını arttırıp onları tükettirmeye, bunun sonucunda da bir şekilde o ülkedeki hem o deflasyonist havanın hem de normunun çok altında büyüyen bir ekonomik havanın değişmesini sağlamaya çalışıyorlar. E, fakat tabii işler iyi gitmiyor. İşte biliyorsunuz yüzde ondu Çin'in büyümesi, yedi buçuklara geldi, beşlere geldi. Şimdi beşti geçen sene. Hedef de öyle ama beşi bulamayacağına ilişkinde çok fazla e, raporlar yayınlanıyor. İşte bu hafta gene dört buçuklar, dört nokta yediler civarında bir büyümeyle karşılaşabilir ki Çin için bu iyi bir şey değil. Kaldı ki e, ihracatlarının iyi gitmesine rağmen dünyanın diğer taraflarında işler en azından Çin mallarına talep anlamında o kadar kötü değilken. Şimdi dünyanın diğer taraflarında işler iyi gidiyor gibi anlaşılmasın. Muazzam bir, özellikle Avrupa'da e, P M I'lar çok düşük geldi. E, ve e, hele imalat P M I'lar oldukça kötü. Dolayısıyla o e, uzun uzun üzerine konuştuğumuz Draghi'nin raporu gerçekten e, Avrupa'nın durumunun kötü olduğunu bize gösteriyor. Şimdi bunların hepsinden bize ne sorusu çıkıyor. Bir, Avrupa'nın durumunun kötü olması bizim için çok olumsuz bir haber tabii ki ama diğer petrol fiyatlarının düşüyor olması, Amerika'da enflasyonun beklenenden aşağı geliyor olması ve artık bu problemin sonuna doğru gelmeleri biraz daha ne yapıyor? Faizleri, küresel faizleri aşağı doğru çekiyor. Bizim de hem faiz indirimimizin yolunu açmış oluyor hem de bir taraftan da e, daha ucuz finansmana erişmemizi sağlıyor ki bu hafta e, bir Eurobond ihalesi oldu ve bir aslında e, hazinenin Eurobond portföyünün değişimi söz konusu oldu. Kısa vadeli e, bunlar Eurobondlar tahvil biliyorsunuz. E, yurt dışında ihraç edilen yabancı para cinsinden tahvillerden bahsediyoruz. E, kısa vadeli olanları geri çağırdı. Bunların yerine uzun vadeli tahvil ihracı gerçekleştirdi. E, dolar cinsinden de faizler yanlış hatırlamıyorsam altı yetmiş altı seksen civarlarında bir yere geldi. Şimdi A B D tahvil faizleri işte e, politika faizleri ve buna mukabil tahvil faizleri geri geldikçe doğal olarak bizim borçlanma maliyetimiz de bundan olumlu şekilde etkileniyor. Bir de bunun yanında tabii ki C D S'imizin de geri gelmiş olması geçen senelere göre daha uygun şartlarla borçlanabildiğimizi bize gösteriyor ama biliyorsunuz daha önce konuştuk. C D S'ler bir yere kadar geldikten sonra orada trak etti, durdu. Daha fazla aşağı gitmiyor. Gitmesi için yeni şeyler gerekiyor. Yeni şeyleri yapmak için, bugün çok güzel geçişler <laughs> yapıyorum. Yeni şeyleri yapmak için de zaten e, hem Mehmet Şimşek hem Cumhurbaşkanı Erdoğan hem Fatih Karahan yanlış hatırlamıyorsam Amerika'dalar. İşte Birleşmiş Milletler toplantısı var biliyorsunuz ve oraya işte yatırımcılarla, e, büyük şirketlerin C E O'larıyla, yatırım bankalarıyla vesaire görüşmeye gittiler ve e, Erdoğan her seferinde ekonominin iyiye gittiğini, amacımızın enflasyonu düşürmek olduğunu, programın arkasında olduğunu vesaire söylüyor. Neden? Çünkü e, Hemen oradan da şuraya geçiş yapalım. Biliyorsunuz işte bu hafta B D D K Başkan Yardımcısının bir düğünü oldu. Onunla ilgili çok fazla konuşmalar gerçekleşti doğal olarak. E, yani tasvip edilecek bir şey değil kesinlikle. E, ama diğer taraftan da B D D K'nın aldığı kararlarla acaba Merkez Bankası'nın aldığı kararlar arasında bir eşgüdüm eksikliği var mı? Ya da işte bir ayrışma var mı sorusu hep gündeme geliyordu. Çünkü geçen hafta biliyorsunuz B D D K'da bir e, bankaların riske maruz ya da e, sermaye yeterlilik rasyosu hesaplanırken e, kredilerin risk katsayılarını düşürdü. Dolayısıyla bankaların elini biraz rahatlatmış oldu. Acaba bir taraftan parasal sıkılaşma uygulanırken B D D K bir taraftan da e, kredilerin genişlemesi için bir şeyler mi yapacak sorusu akla geldi. Çünkü biliyorsunuz B D D K'nın başında eski Merkez Bankası Başkanımız var ve e, politikaları ya da en azından bu konuda dünya bakışları, dünya görüşleri biraz farklı olduğu için bu soru her zaman ortaya çıkıyor. Şimdi hal böyleyken e, bunun olmaması için sürekli bir demeç verilmesi gerekiyor. Çünkü işte dediğim gibi daha önce yaşanmışlıklar var vesaire ama bugün e, artık bunu da özellikle bu tarz konsernler olduğu için, bu tarz e, kaygılar olduğu için e, Merkez Bankası'yla B D D K aynı anda neredeyse iki tane farklı uygulamayı devreye soktu. Artı bu da yetmedi. E, Merkez Bankası bloğunda bu uygulamalara ilişkin bir yazı yayınlandı ve onun altında da en sonda son bir iki cümle T C M B blog sitesinden buna bakabilirsiniz. Kurumlarımız eşgüdüm içerisinde çalışmaktadır. Bu da bunun göstergesidir diye hani onu da bizim gözümüze soktular doğal olarak böyle bir yanlış anlaşılma olmasın diye. İletişimdir bu, doğrudur. Ee, ama tabii diğer taraftan bugünkü uygulamaları da konuşmak lazım. Yani niye böyle bir şey oldu? B D D K ve Merkez Bankası dediler ki biz kredilerde, ihtiyaç kredilerinde ve kredi kartlarında e, asgari tutar ödeyemeyenler ve ihtiyaç kredisinde otuz gün gecikme olanlar, benim kendi e, Twitter hesabımda bununla ilgili detaylı bir video var. İsteyenler oradan bakabilirler. Yapılandırma geldi altmış aya kadar daha uygun faizle e, kredilere bir yapılandırma geldi. Ödeyemeyen vatandaşlar artık bunu daha ayda ayda e, bölerek bunu ödeme kapasitesine sahip olacaklar. Tabii bizim işimiz bunun detayı değil, bunun makro etkileri. Diğer taraftan da e, kredi kartı faizlerinde kademeli bir duruma geçtik. Daha yüksek borcu olandan daha düşük faiz alınacak. Daha e, yüksek borcu olandan yüksek faiz, düşük borcu olandan düşük faiz oranı alınacak. E, bir de asgari e, ödemede limit yirmi beş bindi. yüzde kırk ile yüzde yirmi arasında onu elli bine çekti. Şimdi buradaki hikayenin nedeni şu: sorunlu krediler yavaş yavaş sorun olmaya başladı ve insanlar hem bunlar çok dar gelirli vatandaşlarımızın e, kredileri ve kredi kartları olduğu için daha ziyade e, bu sıkılaştırıcı ve yüksek faiz politikası burada artık sorun çıkarmaya başladı. Bunu nereden görüyoruz? İşte kredi kartı e, sorumluluk oranları her ne kadar alarm verecek boyutta olmasa da belli bir ivmeyle yukarı doğru gidiyor. Onu söyleyelim. Bunlara önlem alarak böyle bir yapılandırma devreye girdi. Hayatta, hayatımıza girdi. Makro değişiklikler anlamında çok ciddi bir etkisi olmayacaktır. Yani enflasyonla mücadeleyi e, sekteye uğratacak bir uygulama değil. Çünkü e, zar zor talep oluşturan bir kesimin böyle bir rahatlatma hamlesi onların taleplerini muazzam bir şekilde yukarı çıkaracak bir e, halde değil. Çünkü zaten ancak e, bu zorunlu e, maddeleri alabildikleri için, ürünleri alabildikleri için diğer o keyfe keder dediğimiz kısım zaten alınamadığı için oraya herhangi bir talep olmasını beklemiyoruz. Onu söyleyelim. Ee, şimdi bir de bu hafta biliyorsunuz borsa ile ilgili iki tane önemli şey oldu. Borsa meselesinde e, bugünü saymazsak Perşembeden Perşembeye Borsa İstanbul'un yüzde bir nokta altmış düştüğünü görüyoruz. Bir de bugün de sayarsak bugün de bir yüzde birlik aşağı doğru hareket var. Demek ki yüzde iki buçuk üçlük bir düşüş var haftalık. Halka arza bakıyorum yüzde beş buçuk düşmüş. Bu yüzde bir altmış düşerken o yüzde beş buçuk düşmüş. Bugün de katarsan neredeyse altı altı buçuk haftalık bir kayıp var. Tüm eksi yüzde yüzde üç düşmüş. Yani aralarında bir yüzde bir buçukluk fark var ki e, burayı daha çok bu hafta e, taşıyan yer bankacılık oldu. E, bankacılığın da BIST otuzda yeri daha fazla olduğu için öyle bir ayrışma devam ediyor. Zaten fon getirilerine de yansıdı. Fonlarda inanılmaz bir ayrışma var. Mesela en kötü performans gösteren fonlara bakıyorum. Hisse senedi fonları ve onlar da işte muhtemelen bu geride kalan hisseleri kendi portföylerinde barındıran fonlar. Yani aslında şu da oldu. Biraz fon yatırımcılarına da buradan bir seslenme olsun. İyi fon yöneticisiyle kötü fon yöneticisinin artık net bir şekilde ortaya çıktığı dönemlere geldik. Yani eskiden borsa iyi giderken üç aşağı beş yukarı biri yüzde otuz kazandırırken biri yüzde yirmi beş kazandırıyordu. Çok göze batmıyordu. Her şey topyekun yukarı gittiği için. Şimdi belli sektörler, belli şirketler geride kaldı, belli şey, bellileri öne çıktığı için burada fon yöneticisinde mahareti bir yerde belli oluyor. Onu söyleyelim. Tabii bu hafta borsayı bu anlamda etkileyen iki tane de majör olay oldu. Bunlardan bir tanesi Cevdet Yılmaz'ın çıkıp, benim görüşüm farklıydı ama e, kamu otoritesi böyle bir e, tasarrufta bulunmuş. Artık bizim ona e, onu yorumlamaktan başka yapacağımız bir şey yok. Hisse senedi konusunda gerek e, işlem vergisi gerek gelir üzerinden alınan vergi konusu rafa kalktı. Bir sonraki e, raftan inmesine kadar artık böyle bir şey gündemimizde yok. Ve bunun borsaya da ciddi bir olumlu etkisi oldu. Tam oluyordu ki bir anda bir tweet, Fatih Altaylı'nın bir tweetiyle efendim e, Ankara'daki kulislerdeki konuşmalara göre Ekrem İmamoğlu'nun cezası bugün açıklanabilir. Biliyorsunuz konu istinafta. Muazzam bir borsaya satış getirdi ve o günden beri de satılıyor. Yani e, bugün cuma, çarşamba öğleden sonra oldu bu olay yanlış hatırlamıyorsam. Orada bir satış başladı. Dün satıldı. Hatta şöyle bir şey oluyor. Sabahtan alınıyor. E, buna gel gel de diyebiliriz. Önce bir alışlarla borsa bir miktar sabah yükseliyor. Sonra öğleden sonra satışlar derinleşiyor. Bugün de yine e, satışların derinleştiğini görüyoruz ve özellikle belli bir saatten sonra daha da derin satışlar oluyor. O konuda da en azından bu tespitimi bu şekilde yapmış olayım. Bugünkü satışın e, düşüşün önemli etkilerinden bir tanesi de B İ M'in e, herhalde temettü ödemesinden kaynaklı bir şey var. E, yanlış hatırlamıyorsam. Düşüş, o da tabii ki endeksi ciddi şekilde etkiliyor. Evet, e, bu tarafta böyle. E, dış ticaret açığı verileri geldi. Orada işler iyi gidiyor. Orada bir sıkıntı yok. Zaten ekonominin bu kadar durağanlaştığı dönemde dış ticaret problemimiz olmaz. P P K notu yayınlandı biliyorsunuz. Karar yayınlanmıştı, sabit kalmıştı. Metni yayın, yorumlamıştık sizlerle beraber. Ona ilişkin de bir not yayınlanıyor tabii ki. E, ve orada da yine aslında e, alt detaylarda o hizmeti vesaire anlattığımız şeyleri biraz daha detaylandırmış ve e, yılın son çeyreğinde bir faiz indirimine sanki orada da kapı aralanmış gibi geliyor. Zaten benim yorumum bu şekildeydi. Aynı zamanda e, İş Bankası'nın da bir e, böyle büyük bir konferansı var. Orada da önemli e, uluslararası e, hocalar yer aldı. Ama bizim için önemli olan, ben niye bunu anlatıyorum? İş Bankası Genel Müdürü Hakan Aran'ın yaptığı bir röportajda daha önce söylediği şeyi tekrarlamış ve e, yıl sonuna kadar, yıl sonu enflasyon beklentisi kırk iki ve Kasım'da bir faiz indirimi bekliyor. Ben de aynı görüşteyim neredeyse e, kendisiyle. Hangimiz önce söyledik bilmiyorum e, ama tabii ki onun söylemesi daha önemli. E, Kasım'da bir iki buçuk puan, Aralık'ta da iki buçuk puan olmak üzere. Şimdilik e, tabii enflasyon rakamlarını vesaire görmemiz lazım. En azından yıl sonuna yüzde kırk beş ile o Mart seçimlerinden önce ekstradan yapılan o faiz köpüğü alınarak gireceğimize ilişkin benim bir tahminim var. Aynı şey İş Bankası Genel Müdürlüğü'nden de gelmiş. Ee, bence zaten olacak olan da odur. Tabii ki bu anlamda bizim ne söylediğimiz ya da İş Bankası Genel Müdürlüğü'nün ne söylediğinin önemi yok. Önemli olan Kasım'ın başında hem bizim öncelikle bir e, şöyle Eylül enflasyonunu alacağız. Kasım'da Ekim enflasyonunu alacağız. Kasım'ın başında aynı zamanda sekiz Kasım olması lazım. Enflasyon raporunu alacağız. Orada Merkez Bankası Başkanı'nın söyleyecekleri olacak. Ondan sonra son sözü tabii ki P P K Para Politikası Kurulu söyleyecek. Onu da yakından takip ediyor olacağız. Biz sadece beklentilerimizi paylaşıyoruz. Evet, bu haftalık benden bu kadar. Önümüzdeki hafta tekrar görüşeceğiz. Kendinize iyi bakın. Bol kazançlar.